Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gamer Talha. Bugün uzun ve uzun zaman sonra Hello Neighbor videosu. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu video, Hello Neighbor videoları uzun zamandır gelmiyordu. Normal video da gelmiyordu. Neden gelmiyordu? Mikrofon ayarları bozuktu. Hello Neighbor videosu da şu yüzden gelmiyordu. Hello Neighbor hep çöküyor ve kasıyor. O yüzden galiba Hello Neighbor'ı bozduk dedim. O yüzden oyunu sıfırladım ve burada 1000 yıllık emeğimiz çöpe gitti. Hiç sıkıntı etmeyelim arkadaşlar. Bu videoda eskisi gibi bütün oyunu haritasını bozacağız. Oyuna klasik başlangıcımızı yapalım o zaman. Hadi. Şuradan bir ayakkabı alayım. Kırmızı anahtar şurada, bu sefer kaybetmeyeyim onu. Hızlı. Hoppa bır esteh patapum. Şimdi arkadaşlar. Şunu şuraya dizelim. Bunun üzerinden bu arada şu an 4. videom. O videolardan hepsinden vazgeçtim arkadaşlar. Ya devrilme. Neden vazgeçtim? Hepsi benim sevmeyeceğim videolar. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki Wilson mobilinkinden 1000 kat daha hızlı. Görme beni. Görmedi. Git. Gelmiyor, tamam. Aha kaç. Koş koş koş. Tamam. Kaçtık arkadaşlar. Klasik bir başlangıç yapalım. Şunu hemen burayı açmayacağım. Wilson geliyor. Bir şey yıkılıyor. Bu evi toplamamın nedeni de oydu zaten. Şuraya bakın, Wilson her tarafı yıkıyor. Herhalde Wilson'un neden yıktığını bilmiyorum burayı yani. Şimdi Wilson burada mı? Tamam, değil. O zaman şunu açıp gideceğim. Bakın arkadaşlar, eve baksanıza. Yürüyemiyoruz ki evde. Bunların hepsini bir köşeye atalım. Sonra hepsini bir yere toplayınca da oyun çöküyor yani. Biz yapacak bir şey yok ki.
Kasma. Bir de arkadaşlar sesimin şeyine bakmayın. Biraz hastayım gibi gibisinden. Bir yalan uydurmayalım şimdi. Gerçekten hastayım. Şuradan atla girebiliriz. Bir son buraya gelemez, merak etmeyin. Ama gelebilir. Yok yok, kilitli. Oradan atlamaya akıl edemez arkadaşlar. Hatta ses bile oyun. Arkadaşlar oyun çökerse bu arada videoyu bir dakika olsa bile kapatacağım ve yayınlayacağım. Oha kasa. Oha kasa bug'ı. Tren çalıştıracağım. Şu oyunu çok özledim arkadaşlar. Gerçekten. Ama kasmasan seni çok özleyeceğim oyun. Arkadaşlar size zar zor en sevdiğiniz seri olan Hello Neighbor'ın yeni partını çekmeye çalışıyorum. Bakın benim de en sevdiğim oyun bu arada arkadaşlar. Ama çıkabilirsem çok daha sevdiğim bir oyun olacak. Şuradan don. Şimdi buradan hop. Ye. Oha. Oo ama ucu. Evet arkadaşlar oyunun grafiklerini sıfırlıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar gözünüzün bozulma ihtimali var. Oo, telefonum nasıl arkadaşlar? Şekil. Hala kasıyor. Acaba gözümden yaş akıyor arkadaşlar. Şuradan atlayayım. Şu grafiklerin kalitesini yine arttıracağım. Atladım, arttırayım. Size sözümü tutarım. Çabuk şu bilgisayarımın yenisini almak istiyorum. Alacağım yakında arkadaşlar. Şu anlık videolarım gerçek kalitesiz. Ben de bunu biliyorum arkadaşlar. Hayır hayır, bunu izlemek istiyorum. Evet. Etrafın yıkılışını izlemek keyif verir bize. Ben neden bu trene bindim ki? Oha! Arkadaşlar bana özel bir Hello Neighbor oyunu yapılmak zorunda. Herhalde galiba Hello Neighbor dünya birincisiyim. Oyun çöktü arkadaşlar.
Burada kaldım. Oyunu çok özledim ama kendisinden çok bug'larına daha çok. Abi ben burada sıkışmak istemiyorum ki. Arkadaşlar ben buradan nasıl kurtulacağım? Bug 1 arkadaşlar. Şu trenden sakın inmeyin arkadaşlar. İnilmiyor. Trenden inmeye çalışırken bakın nereye geldim. Buraya giriş mümkün değil arkadaşlar. Herhalde buraya giren ilk Hello Neighbor YouTuber'ıyım. Hilesiz giren yani. Hileyle içeri girilebiliyor yani bazı yerlere. İlk Hello Neighbor YouTuber'ıyım herhalde arkadaşlar. Bir ödül, bir 1 milyon dolarlık bir ödül iyi olur. Ben bilgisayarımı da yenilerim de düzel. Neyse arkadaşlar. Bakalım video kaç dakika olmuş. Size 7 dakikalık bir video atacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Size bu videoyu bir tane daha Hello Neighbor oyunu oynayacağım mecburen. Arkadaşlar sıradaki oyunumuz Hello Neighbor Alpha 3. Yani gece 3'teki bir oyun oynuyoruz. El feneri nerede? El fenerimiz yok. Eve bakalım. Neyse Wilson'un evine bakacağız. El fenerlerinin yerini zaten ezbere bilmiyorum de. Kendisine Hello Neighbor fanı demez arkadaşlar. El... Oh hell yeah. Şuradan hemen el fenerimizi alalım. Az önce ne oldu? Şu an Hello Neighbor oynuyorum. <gasps> Hello Neighbor oynadığımdan şüpheliyim. İçeride de zil çalıp duruyor. Az önce Wilson'dan jumpscare yedim arkadaşlar. İçeride de zil çalıyor. Bakın etraf neden bu kadar karanlık? Herhalde Hello Neighbor korku oyunu yapmaya çalışmışlar burada. Çünkü ben buna Hello Neighbor değil korku oyunu derim. Bu nasıl bir Hello Neighbor? Wilson nerede? Şu an şu oyundan korkacağım hiç aklıma gelmez. Kapan koymuş buraya. Ayı kapan. Dışarıda şimşek çakıyor, ben bu.
Korkutucu bir asansör sesi çıktı. Umarım virüslü bir şey oynamıyorumdur. Şu an el feneri olmadan bu arada bu oyun oynanmaz. Bu arada Allah'tan Alfa 3 değil Alfa 4 bedava. İleride bilgisayar alacağım arkadaşlar. Ama kötü haberim, bilgisayar bir yıl sonra alabilirim doğum günümde. Bir yıl kadar size galiba Hello Neighbor videosu hiç çekemeyeceğim. Çok üzgünüm. Kanalım umarım bir düşüş yaşamaz. Dur. Bari Wilson'la uğraşalım. Korkunç Wilson. Gel. Oha, bu nasıl bir fırlatma şekli? Git. Kötü Wilson. Ağlama Wilson. Evet, Wilson'a kovalık yaptık. Şu an bu oyunu arkadaşlar. Bir gelebiliyor musun ha? İlk defa sabah bu kadar gergin oldum arkadaşlar. Korku oyununa benziyor. Korku oyunu zaten bence. Hello Neighbor'la alakası kesilmiş bu bölümün. <clears throat> Bu korku oyunu arkadaşlar. Gel gel. Kasırga çıktı. Kasırga. Arkadaşlar kasırga var. Şimşek çaktı. Ben bu oyunda birkaç nanosaniye daha durursam akıl sağlığımı yitireceğim arkadaşlar. Diğer oyuna geçelim yoksa pek iyi şeyler düşünmüyorum. Arkadaşlar Alfa 2. Bu ne oğlum? Gel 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 gel. Gel. Oo, nasıl fırlatma. Wilson biraz bozulmaya başladı. Oğlum ben gidiyorum. En iyi kapı sesi bu oyunundur.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hello Neighbor'ın birinci bölümü veya ikinci bölümünden korkanlar vardı la. Bunlar ne? Gel şimdi buraya da ister misin? Ya gel ha buraya. Sanki gelecek. Bakalım ne yapacak. Ses çıkmıyor ama biz çıkartırız ses sen. Hiç merak etme. Galiba biraz daha oyun oynayamayacağım. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa video olduğu için özür dilerim. Benim tek sevdiğim Hello Neighbor. Bozuldu zaten, patlayacak en son. Bir daha yeni oyun diyemem. Yeni bilgisayarıma geçince size vallahi Hello Neighbor orijinal sürümünü satın alacağım. Ve onu oynayacağım. Yemin ederim. Yalan söylemem. Gerçek bu arada. Steam'de nedense 1000 TL'lerde bir şey. Neden o kadar pahalı bilmiyorum. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.